Burak abimdeyim. Yeni kanalımı açtım. Arkadaşlar herkes bir abone ve like'ını isterim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne yapacağız biliyor musunuz? Roblox'ta Brookhaven mezarındayız. Zombi salgının geleceğini burada görebiliyoruz. Mesela buna girebiliyor muyuz? Bakın bir tek buna girebiliyorsunuz. Anladınız mı? Bakın size Brookhaven'den nasıl zombi salgını geldiğini kanıtlayabilirim. Bakın. Mezara bastığınız gibi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mezara bastığınız gibi direkt tik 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 ses geliyor. Oo, abi kaç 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 kaç. Abi kaç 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 kaç. Abi bu ne? Arkadaşlar çok korkunç. Eğer tüm zombiler bu mezardan çıkarsa ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi evime ışınlanayım ben, tamam mı? Bu arada benim de arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Burada adım yazıyor. Bu evi alacaksınız. Bakın bu evi alacaksınız. Bu evde gördüğünüz gibi bakın şey. Bu evi alın, herkese tavsiye ediyorum. Çünkü zombi de bu evde kalabilirsiniz. Bu evde gizli saklı yerler var. Ve kütüphaneli evde de var. İlk olarak yerimiz bu evde. Bakın burası. Burası çok gizli bir yer. Anladınız mı arkadaşlar? Yani burada yatarsınız, işte ne bileyim balıklara falan bakarsınız. Zaten balıklar burada yüzüyor. Burada işte kıyafetler falan var. Burada çiçek falan var. Burası çok güzel bir oda bu ev için. Ve ikinci bu evde saklanacağımız alan ikinci kattaki, bakın burada da oda var. İkinci kattaki bu kasanın arkası. Bakın böyle itiyorsunuz ve çatı katında kalıyor, kalmış oluyorsunuz. Bakın şu an mesela ben istesem dışarı görebilirim ama böyle oluyorsunuz. Böyle olacaksınız arkadaşlar. Burada kalabilirsiniz. Eğer nasıl çıkmak istiyorsanız da aynen o şekilde çıkacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurdum bu arada, özür dilerim. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Bu arada ses gelirse kusura bakmayın, annem süpürge yapıyor ama kapım kapalı. Böyle yani arkadaşlar. Bu tarz evleri istiyorsanız, yani bu tarz videoları hepinize atacağım. Bir de ikinci evimize de gireceğiz şimdi. İkinci evimize de yapalım. Buradan ikinci evimizi alamıyor muyuz? İkinci alacağımız ev de bu olacak. Bu değil, bu olacak. Havuzlu yeni gelen evimizin de en alt katında özel bir kütüphane var. Bunu da biliyorsunuzdur zaten. Yani arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. Eğer kanalıma abone olup bu kim ya? Eğer kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu arada ben daha yeni başladım. Akşama ya da yarın yeni bir video atabilirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.